Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere salla kazan hilesini göstereceğim. %100 arkadaşlar internet gelecek. Şimdi arkadaşlar hilemizi yapalım. Şimdi arkadaşlar salla kazana basıyoruz. Buradan arkadaşlar interneti kapatıyoruz. Sonrasında şimdi kazana basıyoruz arkadaşlar. Çok gelmedi, bir dakika. Geri çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra internetimizi tekrar arkadaşlar aktif ediyoruz. Sonra arkadaşlar şurayı kapatıyoruz hemen arkadaşlar. Yeni uygulamaya giriş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar numaram gözükmesin. Bir dakika. Çıkış yapmış hesabımdan. Şimdi arkadaşlar numaram olduğu için sansürlü olacak. Şimdi arkadaşlar yeniden basıyoruz. Yeniden üstteki mobili kapattık. Şimdi kazana basıyoruz. Tekrar çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana da daha önceki haftadan internet gelmişti salla kazandan. Şimdi internet tekrar kapatınca orada yazar. Hesabıma ikide bir çıkıyor ya. Şimdi tekrar bastık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 kere yaptık. Şimdi bunu da atıyoruz. Şimdi hemen göstereyim. Salla kazan haftalık 5 GB gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam diyoruz. Tekrardan arkadaşlar internetimizi açıyoruz. Şimdi kazana basıyoruz arkadaşlar. İnternetimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Şu anda internetimiz %100 gelecek çünkü hilemizi yaptık. Şimdi arkadaşlar gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internetimiz de geldi. Arkadaşlar ben 12 saatlik 2 GB, yani 12 saatlik arkadaşlar çok az bir internet. Ben ondan dolayı onu seçmeyeceğim. Bir haftalık her güne 1000 dakikayı seçeceğim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar %100 internet geliyor yani. Hilemiz böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de birbirinize yorumlarda takip edin. Birlikte takipleşin. Evet arkadaşlar, benim de kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.